Bir konuda ne zaman araştırma yapsanız bütün internet medyasında bir resim dolaşır. O resim uzunca bir masadır. O uzunca masanın etrafında saçları genelde uzun, eski giyimli olan şık insanların etrafında dolaştığını, İsa Aleyhisselam'ın suretinde olduğu iddia edilen kişinin de böyle durduğunu anlatan resimler vardır. Leonardo da Vinci'ye atfedilen bu resimde semboller vardır. Damuran'ın simgeli işaretleri vardır. Mecdelli Meryem'dir, şuydu buydu bir sürü, bizi onları ilgilendirmiyor. Genel kabul edilen görüş, Hz. İsa Aleyhisselam Perşembe günü akşamleyin burada havarileriyle beraber son yemeğini yemiştir görüşü hakimdir genel olarak. Şu odanın olmuş olduğu mahal ön taraf ise kapatılmış ve burası bir mescide çevrilmiştir. Çünkü ecdat Hz. İsa'yı da peygamber olarak kabul ettiği için ona atfedilen, tevhide aykırı olmayan bir hatırayı da sahipleniyor. Diyor ki o bizim peygamberimiz. Sizin peygamberiniz değil. Siz ifsad ettiniz, onu tanrılığa çıkardınız. Diğerleri, Yahudiler de onu zaten yalancı peygamber olarak ortaya koyuyor. Hakkıyla hakkını veren biziz. O Allah'ın Resulüdür, Allah'ın kelimesidir, takdir ettiği ruhudur diye hakkını bizatihi teslim ediyoruz. Çünkü Habeşistan'dayız şimdi. 616 yılı hicret etmişiz. 70 kadar kişiyiz. Efendimizin kızı da var. Hazreti Osman da var. Necaşi, Ashame karşımızda. Habeşistan krallarına Necaşi denir. Amr bin As geldi. Sonradan Müslüman olup Mısır Fatihi olacak, Kudüs Fatihi olacak olan Amr bin As. Dedi ki bunları bize teslim et ey kral, aramızdaki ilişkiler hatırına. Dedi ki içinizden bir sözcü gelip bana savunma yapsın. Kim çıktı? Dediler ki Allah Resulü'nün amcasının oğlu Cafer, sen çık. Sonradan tayyar olacak Cafer. Cafer bin Ebi Talip çıktı. Dedi ki peygamberimizden neyi öğrendiysem size ona göre cevap veririm. Amr bin As dedi ki bunlar dedi sizin tanrınıza İsa'yı kabul etmiyorlar, şöyle diyorlar, böyle diyorlar. Ne diyorsunuz dedi siz İsa hakkında? Orada Ali İmran suresini tek tek Çağrı filmindeki o sahne şöyle gözünüzde bir canlansın, arada bir şöyle bir silkelesin sizi. Orada anladı, diyor ki İsa Aleyhisselam Allah'ın kulu, bakire, temiz Meryem'e üflemiş olduğu, takdir etmiş olduğu ruhudur. Allah'ın Resulü ve elçisidir. Kendisine kitabı vermiştir diye anlatıyor. Necaşi ayağa kalkıyor. Aramızda hiçbir fark yok diyor. Siz doğruyu söylüyorsunuz diyor. Yani biz size yakınız diyor. Oradaki İsa Aleyhisselam'la alakalı hatırayı da en çok biz sahipleniriz o yüzden. Buradaki iç kısmında bulunan yerde Perşembe günü akşam havariyle yemek yiyor. Burada İncil'lerden, İsrailiyat'tan bir bilgi alacağız. Petrus'a diyor ki yarın sen beni 3 defa inkar edeceksin diyor. Olmaz öyle şey diyor ama inkar ediyor. Bir ertesi gün çünkü Romalı askerler İsa Aleyhisselam'ı arıyorlar. Neden bu yemek yeniliyor? Paskalya'ya gelmek üzere. Paskalya nedir? Musa Aleyhisselam'la havarileri, Musa Aleyhisselam'la İsrailoğullarının Firavun'un zulmünden kurtuldukları Tevrat'ın çıkış bölümünde anlatılan hadisenin bayramsal, hatırasal bir kutlaması. Yahudilerin kutlamış olduğu bu kutlama onların Mısır'dan çıkışı iken Hristiyanların kutlaması ise başka olacak.
Perşembe günü son akşam yemeğini burada yiyecek. Saf suresi 6. ayeti esas aldığımızda Ya beni İsrail inni lekum inni Resulullah ileykum musaddikan lima beyne yedeyye minet tevrati ve mübeşşiran bi rasulin min ba'di ismuhu Ahmet. Ey İsrailoğulları, ben benden önceki Tevrat'ı tasdikleyici, benden sonra gelecek Ahmet isimli peygamberi müjdeleyiciyim diye ifade ettiği mahallin bu mahalle olması ihtimali mümkündür. Matta'da ve Yuhanna'da da zaten ben git diyeceğim ki hakikat ruhu Faraklitos gelmiş olsun diyor. Grekçe Faraklitos övülmüş anlamına geliyor. Övülmüşün Arapça karşılığı ne? Ahmet. Övülmüş. O yüzden ne diyor? Gökte? Gökte Ahmet, yerde Muhammed. O Ahmet Saf suresinde geçiyor muymuş? Yarifune kema yarifune evnahum. Bakara suresi, Araf suresinde diyor ki onlar kendi evlatlarını tanır gibi Muhammed Aleyhisselam. Daha önemlisi Araf suresi diyor ki her peygamberden Allah misak aldı. O gelecek son Resul için geldiğinde ona yetişirlerse tabi olsunlar, desteklesinler diye. İlk peygamberden beri böyle muhteşem bir hatırayı burada biz gözümüzde canlandırıyoruz. İsa Aleyhisselam'la havarilerinden bahsettiğimiz zaman bir duayla kapatalım. Rabbena amennâ bima enzelte vettebe'ne rasul fektubna ma'şahidin diyor. Burada teravih kıldığımızda yani İsa Aleyhisselam'ın havarileri ona böyle diyorlar. Böyle cevap veriyorlar. Diyorlar ki Rabbimiz biz enzelte vettebe'ne rasul gelmiş olan peygambere ve ona gelmiş olanları kabul ediyoruz. Fektubna bizi yaz. Ma'şahidin şahitlerden yaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.